Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Sony Vegas Pro'nun ilk ders bölümünü çekeceğiz diye. Bundan bir önceki bölümde size şey anlatmıştık. Kurulumunu ve benzeri cracklemeyi. Bunda ise Sony Vegas programımıza videoyu atmayı ve benzeri onları anlatacağız.
Öncelikle programa girip buradan Files ve benzeri aç diyerek de videoyu buraya atabilirsiniz. Buradan direkt de çekip üstüne de atabilirsiniz. Ama öncelikle size önerim new deyin, yeni bir dosya oluşturun. Buradan render yaparkenki ayarlarınızı seçin şimdiden. Mesela ben videoyu her zaman best, yani en iyi şekilde renderlamasını isterim. O yüzden best seçiyorum. Ondan sonra OK dedikten sonra yine tabi aynı yer geliyor ama renderlarken daha iyi renderladığını söyleyebilirim. Onun dışında dediğim gibi videoyu buradan mesela örnek bir video var, çekiyoruz. Getirip programı buraya bırakıyoruz. Tabi bazen atmayabiliyor. Neden? Çünkü formatı MP4 değil. Öncelikle bunu birlikte aç deyip Movie Maker'dan açıyoruz. Ondan sonra file diyoruz. Save Movie 1080. Dedikten sonra masaüstü ve benzeri kaydet. Tabi bunu MP4 formatına dönüştürürken Bandicam'den direkt MP4 olarak da çekebilirsiniz. Onun dışında birazdan videoyu attığımızda altındaki sesleri falan sileceğiz. Onu yine Movie Maker'dan da yapabilirsiniz tabi isterseniz. Ben size Sony Vegas'tan yapılışını göstereceğim. Derken videonun dönüştürmesi bitti. Bunu format faktörden de dönüştürebilirsiniz tabi. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bunu çekiyoruz. Direkt buraya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi iki katman var. Alttaki katman müziğin, videonun müzik sesi. Arkasında büyük ihtimal telifli bir müzik çalıyordur. O yüzden müziği açmayacağım direkt buradan. Delete track diyerekten alttaki müziği siliyoruz. Onun dışında mesela altına müzik ekleyeceksek direkt müziği de buradan getiriyoruz. Altına bırakıyoruz. Yine farenin tekerleğiyle burayı büyütüp daha kolay işlem yapabiliyoruz. Müziğin sesini kısıp açmayı yine buradan ayarlıyoruz. İsterseniz deneyelim. Bakın mesela. Onun dışında bu alttaki yerde de sağ hoparlör veya sol hoparlörden sadece gelmesini yine ayarlayabiliyoruz. Onun dışında videoyu en son editlerken sesi koymanızı tavsiye ederim. Tabi sese göre efekte benzeri koymayacaksanız. Şimdi silelim. Videoyu buraya koyduktan sonra mesela şurada gördüğünüz pencereyi açarak da zoom yapabilirsiniz. Öncelikle burada bakın şu seçenek tıklı olduğunda direkt eşit oranlarda küçülterek zoom yapar. Buradan istediğiniz yere götürerek zoom yapabilirsiniz. Onun dışında restore diyerekten de en baştaki haline döndürebilirsiniz. Pencere tıklı olmadığında eğer küçültürseniz istediğiniz gibi küçültüp büyütebilirsiniz ama ekranlar yanlar gördüğünüz gibi siyahlaşıyor. Videoyu buradan ters şekilde de döndürebilirsiniz. İstediğinizi yapıyorsunuz. Tabi istediğinizi beceremezseniz yine restore diyerekten en başa döndürebilirsiniz. Ben videolarda bu skill'lerin gözüktüğü yerleri ve benzeri pek görünmesini istemiyorum. O yüzden genelde zoom yapıyorum.
Bu şekilde zoom yaparsanız videonun her yerinde aynı zoom oranını görürsünüz. Mesela diyelim ki videonun burasında daha çok zoom yapmak istiyorsunuz. Tıklayacaksınız. Daha sonra burada gördüğünüz kursör. Tıkladıktan sonra mesela burada zoom yaptığınızda gördüğünüz gibi burada bir nokta oluşuyor. Sadece burada zoom yapıyor. Video demin ayarladığımız yere gelecek gelecek. Buraya geldiğinde daha fazla bir zoom yapacak. Ama öncelikle bunun ön tarafına bir tane daha klik koymanız lazım. Yani farenin sol tuşuna tıklayarak bir tane daha bu işaretten koymanız gerekiyor. Eğer koymazsanız videonun en başından başladıktan itibaren yavaş yavaş bu noktaya doğru videoyu zoom yapar. Ama bunu koyarsanız direkt birden zoom yapacağını görürsünüz. Bunu deneme yanılma yöntemiyle de yapabilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim size nasıl olacağını. Mesela buraya yine tık koyuyoruz. Sonra bu sefer bitirirken sonuna doğru bir tane daha klik koyuyoruz fazladan. Yine eski haline döndürüyoruz. Şimdi izleyelim tekrardan. Gördüğünüz gibi başta ayarladığımız format yaklaşıyor. Yaklaştı. Mesela zoom yaptığımız yeri gösterdikten sonra tekrardan eski haline dönüyor. Onun dışında yine buradan videonun hızını ve benzeri de ayarlayabilirsiniz. Videonun hızını ayarlamak isterken öncelikle buradan preference midir neyse nasıl okunuyorsa artık dedikten sonra buradaki üstteki değeri mesela 2x yapmak için 2 yazıyorsunuz. 3 ise 3, 4 ise 4 ve benzeri. Video zaten kısa olduğundan dolayı ben hızlandırmayacağım. Daha doğrusu yavaşlatacağım. Burayı 500 yapalım. Video yavaşlamış bulunmakta şu an. Gördüğünüz gibi ağır çekimde, yalnız videonun tamamı burada yok. Sadece yarısı bulunuyor şu an. Buradan tutup büyüteceğiz. Gördüğünüz gibi burada işareti var. Videonun bitim anlamına geliyor. Buraya geldiğimizde demek ki videonun tamamı oluyor. Gördüğünüz gibi ağır çekimde. Eski haline döndürmek için yine aynı şekilde Preference dedikten sonra burayı yine 1 yapıyoruz. Onun dışında zoom'da dediğim gibi videonun buradan parlaklığını ve benzeri yine ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında hareketli yazı yazmayı da size göstereyim bu videoda, bu dersimizi bitirelim. Öncelikle videonun olduğu katmana sağ tıklıyoruz. Insert Video Track dedikten sonra bir tane daha katman açılıyor. Buraya da yine sağ tıklıyoruz. Insert Text Media diyoruz. Böyle bir yer geliyor tabi. Buraya örnek şeyimizi yazıyoruz. Mesela ne yazmak istiyorsunuz? Ben Eflatun yazayım. Buradan yine büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz yere tabi buradan yine sürüklersiniz. Buradan fontunu ayarlıyorsunuz. Bunları ayarladıktan sonra buradan tabi yine rengini seçebilirsiniz. Şöyle kırmızı yapalım. Ya da beyaz mı? Beyaz da kalsın. Onun dışında yine buradan outline diyerekten yazının dış taraf rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle şuradan yazının olduğu yere tıklamanız lazım yazıyı görmek için. Yazının dışını mesela ne yapmak isterseniz sarı yapalım veyahut kırmızı. Buradan da boyama miktarını seçebilirsiniz. Onun dışında yine bu Advanced'dan buradan yazının harflerinin arasındaki mesafeyi buradan iki satır yazarsanız satırlar arası mesafeyi yine ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında şimdilik böyle yaptık. Dediğim gibi bu hareketsiz yazı. Bunu istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Sabit olarak durur. Hareket eklemek istiyorsanız da buradan animasyon kısmından istediğinizi seçebilirsiniz. Burada bir sürü animasyon var. Böyle birkaç tanesini size göstereyim. Öncelikle jump.
Evet, çok güzel üst tarafa doğru koyduk. Kapatamıyorduk ki kapattık. Şöyle yazıyı biraz uzatayım. Evet, gördüğünüz gibi bu animasyon bu şekilde. Onun dışında buradan earthquake yani deprem anlamına geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada da gördüğünüz gibi harfler yine sallanıyor. Onun dışında yine burada twisting vardı. Bu iyi değildi de bir tane güzel manager. En sevdiğim animasyon. Pek kullanmıyorum videolarda ama gayet güzel bir animasyon. Yine dediğim gibi. Animasyonda yine aynı şekilde oradan kapatabilirsiniz. Onun dışında videonun mesela belli yerlerini kesmek istiyorsanız S kısa yol tuşunu kullanabilirsiniz. Videoyu kesip birleştirebilirsiniz. Onun dışında başka aklıma gelen anlatacak çok şey var da hepsini bir videoya sığdırmak istemiyorum tabii, orası ayrı bir şey. Onun dışında bu derslik bu kadar. Bir dahaki bölümde inşallah sizlere efekt eklemeyi, birkaç videoyu üst üste birleştirmeyi ve en önemlisi metin2 Lonca savaşlarını editlerken herkesin kullandığı maskeleme yöntemini size anlatacağım. Maskeleme yöntemini başka nerelerde kullanabilirsiniz diye sorarsanız eğer, mesela bir VS'lik PP'de video çektiniz, envanter tanıtım diye. Adının yazdığı yeri kesiyorsunuz. Oraya bir emek server ismi yazabilirsiniz. Tabii öncelikle paylaşımın aynı olması lazım. Daha sonrasında bunu atabilirsiniz. İstediğiniz yere işte emek serverde bu kadar item var diye falan filan. Onun dışında buna örnek verebilecek olursak benim Edisiz PP'de bir Sorry for Git diye ninjam vardı. Bir de savaşçım vardı tabii yine gece arısı. Hünkar metin2'de bir gece arısıyla video çekmiştim. Beta tanıtımları ve benzeri diye. Öncelikle faiz farklarının olduğu yerler tabii göstermedim videoda, oraları kesmiştim. Daha sonrasında Hünkar metin2'nin logonun altında yazan yerine de Edisiz PP'ninkini maskeyle koymuştum. Daha sonrasında Edisiz PP'nin Facebook sayfasına gönderdim bunu. Onlar bile yani kendi faaliyetlerinin farkına varamadılar. Kendi serverlerinde çekmişim gibi tuttu videoyu Facebook sayfalarında paylaştılar. Bu oyuncumuzun bu kadar item var diye ve benzeri. Tabii öyle bir anımdır. Ders videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki ders videomuzda yarın gelir büyük ihtimalle. Maskelemeyi ve benzeri anlatacağım. Kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Şimdiden iyi günler. Bir de unutmadan eğer istediğiniz aklınıza gelen farklı bir şeyler öğrenmek istiyorsanız onları da yorumlarda belirtirseniz onların da ileriki derslerde videolarını çekeriz.